İzmir'in Karşıyaka Belediyesi 2017 yılı mali bütçesini hazırladı. 250 milyon lira olarak tahmin edilen bütçede yıl boyunca yapılacak yatırım payı ise 31 milyon lira.
Yılı Finansman Programı komisyonumuzca görüşülerek oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gelecek yılın yatırım programını hazırlayan Karşıyaka Belediyesi yeni dönem belediye bütçesini de 250 milyon lira olarak belirledi. İnsan odaklı sosyal belediyecilik anlayışını ortaya koyan bütçe rakamlarında sosyal ve kültürel yatırımlara ağırlık verilirken bir yıllık yatırım bütçesi de 31 milyon lira olarak belirlendi. Başkan Hüseyin Mutlu Akpınar yeni dönem bütçesinin Karşıyaka'ya hayırlı olmasını diledi.
Başkan yardımcılarımızı ve Plan Bütçe Komisyonu'na çok teşekkür ediyorum. Karşıyakamız için hayırlı uğurlu olsun. Tabii ki yerel yöneticilik yapmak kolay değil. Ve zor şartlar içerisinde aslında sadece Karşıyaka değil, Türkiye'deki tüm belediyeler aynı sorunla karşı karşıya. Aslında belediyelerin temel sorunlarından bir tanesi de gelir ve gider dengesizliği. Zaten çok iyi bir bütçe hazırlanmış.
Önemli yatırımlar arasında anıtın yenilenmesi, Örnekköy Cemevi yapımı, Evrensel Çocuk Müzesi ve Tema Parkı'yla Olimpik Yüzme Havuzu ve buz pateni pisti de yer aldı.